Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber nefis, harika bir limonata ev yapımı.
Hmm, neler kullanacağız?
Portakal ve limon.
Limon. Tamam. Hadi bakalım. Önce onları güzelce ne yapıyoruz?
Yıkıyoruz.
Yıka bakalım.
Sabun koymuyoruz tabii.
<laughs> Ama çok güzel yıka çünkü kabuklarıyla yapacağız değil mi bu işi?
Ne?
Ne? Kabuklarıyla mı? Aa, süper. Selen gelecek şimdi. Selen.
Arkadaşlar elim dondu ne? Çok güzel yıkadım.
Evet, hadi bakalım. Evet, sırada Selen var. O da limonlarını ama kollarımızı katlıyoruz değil mi önce?
Arkadaşlar. Arkadaşlar ben yıkıyorum.
Selen hadi kollarını katla, limonunu güzel yıka. Olmadı. Çok az yıkadın.
Kab
Kabuğuyla yapacağımız için ne yapıyoruz? Çok güzel bir şekilde limon ve portakallarımızı yıkıyoruz.
Kabuğuyla yapacağız. İçin, içiyle yapmayacağız.
Her tarafıyla. Bütün bir şekilde. Zaten tadını veren de en çok kabuğu. Biraz daha ben yıkayayım onu.
Arkadaşlar. Şimdi biz limon.
Narımızı ve portakallarımızı. Evet arkadaşlar, şimdi portakallarımızı ve limonlarımızı yardım alarak babamızdan kesiyoruz. Ve ondan sonra bu poşete koyup buzdolabına kaldırıyoruz.
Neden buzdolabı atıyoruz?
Kabuğu acı olmasın diye.
Kabuğunun acı lezzeti gitsin diye. Evet. Portakal ve limonlarımızı kesiyoruz. Evet, bu şekilde dörde bölüyoruz.
Aldım.
Hadi bakalım şimdi poşetlerimize koyalım.
Ben yerleştiriyorum hemen.
Sen portakallarımızı koy.
Ya açılamaz.
Evet, hadi yerleştirelim. Hayır, ağzını değdirmiyorsun değil mi? <laughs> Lütfen.
Hmm.
Evet. Yerleştirin bakalım.
Limon. Hayır, limonları koy. Limonları koy, limonları. Limon. Evet arkadaşlar, buzdolabının kokusu gitmesin diye şimdi bunu kapatıyorum.
Ve ne yapacağız şimdi? Buzluğa koyup donduracağız.
Kapanmıyor.
Evet. Hayır, aşağıya buzluğa koyacağız. Evet, koy bakalım. Evet.
Anne yapma.
Çok güzel. Kapat anneciğim. Evet arkadaşlar, donunca çok güzel bir portakal suyu yapacağız.
Merhaba arkadaşlar. Şimdi biz
Evet, şimdi donmuş portakal ve limonlarımızı alalım.
limon
Buz tutuyor.
Arkadaşlar bir bu tuz değil. Şekerimizi koyacağız bu karışımı karıştırıcımızın içine. M limonumuz, M portakalımız.
İki, üç.
Süper. Evet, şimdi ne döküyoruz bunun üzerine kızlar?
Oyuncak gibi.
Bunu
Dökün bakalım.
Şş, dur bekle Selen.
Abim benim ablamın
Aferin mi senin ablana?
Evet.
Şimdi bir kaşık da limon tozu koyacağız. Köpük.
Limon tuzu, evet, hadi bakalım.
Ama köpük gibi gözüküyor ama köpük değil.
Taş gibi değil mi? Evet.
Portakallarımız ve limonlarımız çözülünce, biraz süzülünce karıştırıyoruz.
Biraz çözülünce.
Elim titriyor arkadaşlar.
<laughs> Selen sen de yardım et ablana hadi. Biraz da Selen yapsın. Hadi bakalım. Selen bas bakalım düğmeye.
Arkadaşlar bakar mısınız?
Bas bakalım. Birlikte yapalım. Selen hadi bas. Bas anneciğim. Evet, yaklaşık iki dakika kadar karıştırıyoruz böyle.
Dur.
Oluyor mu? Oluyor mu Selen?
Elim dönüyor.
Evet, bakalım nasıl olmuş. Aç bakalım Deren. Gayet güzel püre haline gelmiş. Aferin size.
Sen bakma, yeter yeter.
Yeterli bence de, gayet güzel görünüyor.
Evet arkadaşlar. Şimdi bunu bunun içine süzeceğiz. İçine su koyacağız. Bunu da birkaç dakika.
Bekleteceğiz tadını versin diye. Hadi boşalt bakalım.
Evet arkadaşlar, iki buçuk litre kadar su döküyoruz.
Ya sana sen bana
Yok, biraz daha koyalım Selen.
Evet. Şimdi bunu dinlenmeye bırakacağız.
Bunu bırakırsam yüzüyor bu.
Evet, değil mi? Hafif olduğu için. O zaman biraz dinlendirelim onu. Şimdi dinlenmeye bırakıyoruz.
Şimdi.
Biraz bekledikten sonra döküyoruz.
Evet. Çok ince bir yağ süzeceğimizle süzüyoruz.
T, T, T.
Çok güzel görünüyor.
Baba.
Rengine bakar mısınız? Deren, harika görünüyor.
Beyaz. Altında beyaz.
Ne var altında?
Beyaz.
Beyaz mı? Ne bu? Ne yapıyoruz Selen?
Evet. Mumtani.
Limonata yapıyoruz. Tadını çok merak ediyorum.
Mumtani.
Bakalım kızlarımın yaptığı limonata nasıl olmuş?
Bu bir kaldırak mı?
Süzgecin dibinde kalan kısmı da bunun içine koyduk.
Uli.
En tatlı yeri burası veriyormuş. Biraz bunu sıkıyoruz böyle. Süpersin.
Ben de yapamıyorum.
Biraz da Selen'e yaptıralım biraz sonra. Ablam biraz yapsın. Sonra da sana yaptıralım.
Ne kadar varmış bu?
Abla ne yapmışsın?
Oo, süper. En lezzetli yerini Deren şimdi çıkarıyor.
Arkadaşlar bunun son hali böyleydi. İçine bir pipet bir de renkli buzlar koyup soğutabilirsiniz.
Evet, hızlı soğuttuk böylece, değil mi?
Hoşça kalın.
Hoşçakalın arkadaşlar. Siz de mutlaka deneyin. Bu çok sağlıklı bir içecek oldu.